Kaç gündür görmüyorum demiştim. Bir aya yakındır görmüyorum demiştim. Bak şimdi kocan Özgür Bey canlı yayında.
Orada mı? Ha.
Heh bak.
Aşkım çirkin olmaya başlamışsın benden ayrı kalınca. Yumurtaları yiyince kaymaklı yufkaları yakışıklı olacaksın değil mi? Çocuklarına döneceksin. Ben seni çok seviyorum. Kardeşine benzemeye başlamışsın onun sözüne girince.
Evet.
Neden böylesin ya aşkım? Gülme gülme. Beni gülüyor diye mi gülüyorsun? Beni seviyorsun ama annen babandan korkusuna söylemiyorsun. İki tane çocuğumuz var biliyorsun değil mi? Ortak. Ama değil diyorlar. İkimizin mi o çocuklar?
Evet.
Ya demiyorlar öyle bir şey. Şimdi çocukları katıştırmayın işte.
Hayır.
İkimizin.
Ben her zaman derim mızrak çuvalda gizlenmez. Mevlana Rumi Hazretleri diyor ki ya göründüğün gibi ol ya olduğun gibi. Hı?
Ne engelin var?
Ben felçlik getirdim gözden, kulaktan, kalp yetmezliği falan.
Engelli maaşı alıyorsun. E maşallahın var.
Nasıl?
Ellerin geldiğinde açılmıyordu.
Hı.
Hiçbir şeyin
Şimdi
Evet açılmıyor.
yok.
maşallah açıldı.
Evet yok aha.
Ay hadi ya.
Açıldı.
Aha.
Hadi ya.
Çünkü niye? Benim ağırlığım yer üstüne, rızkım Allah'ın üstüne.
Zeynep Hanım bak kanunda,
Ha.
Ay böyle süslü
ceza
Ha.
süslü de laflar
yasasında, bir dakika beni
Ha.
öğrenmişsin Allah aşkına.
dinle.
Hani bir laf var şey Müge abla.
He.
Derler ki ne, zengine hayırlı olsun derler, fukaraya da nereden buldu derler. Ben hiçbir şey bildim yok. Siz var ya boş tenekeye tokmak vuruyorsunuz. Ana, bak ana başta tac imiş, her derde ilaç imiş.
Vermiyorlar mı?
Bir evlat bir olsa da anaya muhtaç imiş. Ateş olmayan yerden duman çıkar mı? Tas yere düşmeden cıngırdar mı?
Abi çamaşırını yıkadığım kişinin ben ne halt karıştırdığını bilmez miyim? Çamaşırını sen yıkamıyor musun o adamın?
Makineyi yıkay. Yani ben öyle bir şey görmedim.
He? Hayır, çamaşırını sen yıkamıyor musun? Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınıza. İnsanı aşktan da nefret ettiriyorlar. Sevdadan da. Böyle aşk mı olur ya? Hala da terk edecek misin beni, ayrılacak mısın benden, arayacak mısın beni, aramayacak mısın beni? Sanki on sekiz yaşında ergen. Allah'ın cezaları.